Limitte sıfır bölü sıfır belirsizlikleri on iki. Bu videomuzda bir soru üzerinden limitte sıfır bölü sıfır belirsizliklerini inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Sıfırdan farklı A B C gerçek sayıları için limit x bire giderken ax artı b bölü karekök içinde üç x artı bir eksi iki eşittir c olduğuna göre iki a eksi iki b eksi üç c kaçtır diye sorulmuş. Bir limit sorusuyla karşılaştığımızda ne yapmamız gerektiğini anlamak istiyorsak öncelikle bu limit hangi x değerine yaklaşıyorsa x bire yaklaşıyor, bu değeri götürüp içerisindeki fonksiyona koymalıyız. Bu biri bir koyalım bakalım buralara. Neyle karşı karşıyayız onu anlayalım. X yerine biri koyacak olursak payımız a artı b olur. X yerine biri koyacak olursak payda da kök dört olur. Kök dört dışarı iki çıkar. ikiden iki çıktı sıfır eşittir c. Limitte x yerine götürüp biri koyduğumuzda payda sıfır geldi. Payımız a artı b. Sonuç c. Biliyoruz ki A B C gerçek sayıları, yani reel sayıları. Bir limitte sonuç reel sayı çıkmış. Payda sıfır. Payda sıfır iken sonucun reel sayı çıkabilmesi için payın da mutlaka ve mutlaka sıfır olması gerekir. Bunu bir önceki örneğimizde detaylarıyla nedenlerini konuşmuştuk. Burada payın da sıfır olması gerektiğini anlıyoruz. Yani a artı b sıfır olmalıdır. Aksi takdirde sonuç asla ve asla payda sıfır iken reel sayı çıkamaz. A artı b'nin sıfır olduğunu anladık. Demek ki burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var sonucun reel sayı çıkabilmesi için. Bu belirsizlikten kurtulmak için köklü bir sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Köklü kısmın eşleniğiyle, o köklü kısmın arasının işaretinin değiştirilmesiyle eşleniği elde edilir. Artı iki. Bu eşleniğiyle hem payı hem paydayı çarpacağız. Mutlaka bu çarpımın arkasından da bir sadeleştirme gelecek ki belirsizlikten kurtulacağız. Bu eşlenikle hem payı hem paydayı çarpalım. Limit x bire giderken pay kısmıyla sadece çarpım durumunda yazacağız. Oraları çarpmayacağız. Eşlenikler sadece birbirleriyle çarpılır. Diğerleri çarpım durumunda yazılır. Artı iki. Bölü aşağıdaki eşlenikleri çarpalım bakalım şimdi. Kök üç x artı bir ile kök üç x artı biri çarparsak üç x artı bir olur. Kökten dışarı çıkar. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi oldu. iki ile ikiyi çarptık. dört oldu. üç x artı birden dörtü çıkartırsak da üç x eksi üç oldu. Eşittir sonucumuz c. Burada halen sıfır bölü sıfır belirsizliği devam ediyor. Burada üç x eksi üç ile yukarıdan bir şeyin sadeleşmesi gerekiyor. Sadeleşecek kısım bu köklü kısım değil tabii ki. Buradaki ax artı b. Burada a ve b'yi aşağı ile sadeleşmeyi sağlayacak hangi değerleri verirsek verelim? Büyük ihtimal burada sorulmuş olan bize aynı sonuçları üretir. Yoksa böyle bir soruyu kimse soramaz. Ben mesela a'ya üç alacağım, b'ye eksi üç alacağım. Siz a'ya bir, b'ye eksi bir alanı deneyin. Tahminen benimkiyle aynı sonuç gelecek. Böyle bir sorunun sorulabilmesi için a ve b'ye kim ne verirse versin bu soruların cevabı aynı gelecek şekilde kurgulanmıştır soru. A'ya üç, b'ye eksi üç verdik. Yukarıda üç x eksi üç oldu. Bunlar birbirini götürdü. X yerine götürüp biri koyacak olursak burası kök dört artı iki oldu. Kök dört dışarıya iki olarak çıktı. iki artı ikiden dört. Yani c değerimizi dört bulduk. C değerini dört bulurken a'ya a'ya üç dedik. B'ye eksi üç dedik. Bunları götürüp koyalım. A'ya üç koyduk altı. B'ye eksi üç koyduk. Burası da artı altı. C'ye dört koyduk. Eksi on iki. Sonuç sıfır olarak geldi. iki a eksi iki b eksi üç c'nin cevabı sıfırdır. Dediğim gibi siz de burada sadeleşen başka bir durum verin. Sadeleştirin. Mutlaka ayarlanmıştır. Bu hep aynı sonuçları verir. Yoksa böyle bir soruyu kimse soramazdı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.